Yavuz Sultan Selim, 21-22 Eylül 1520 gecesi Çorlu'daki sırtında çıkan bir şirpençe, şirpençe, kara çıban olarak da bilinen bir enfeksiyon yüzünden vefat etti. Bazı kaynaklar ölüm yerini Sırt Köyü, Çorlu yakınlarında olarak da belirtir. Ölüm nedeni olan şirpençe, karbunkül. En yaygın kabul gören teori, Yavuz'un sırtında çıkan ve o dönemde tedavisi zor olan bu enfeksiyon nedeniyle öldüğüdür. Hekimlerin yanlış müdahalesi. Bazı tarihçiler, örneğin Kemal Paşazade, hekimlerin Yavuz'un hastalığını yanlış teşhis ederek ameliyatla kan aldırmaya çalıştıklarını, bu müdahalenin durumunu kötüleştirdiğini iddia eder. Ölümü öncesi son seferine hazırlanan Yavuz, Rodos seferine çıkmak üzere hazırlık yapıyordu. Vefatının ardından naaşı İstanbul'a getirildi. Defin yeri Fatih Camii avlusunda babası II. Bayezid'in türbesinin yanına defnedildi. Daha sonra oğlu Kanuni Sultan Süleyman, Yavuz için Sultan Selim Camii ve türbesini inşa ettirmiştir. Yavuz Sultan Selim'in ölümü sebebi babası II. Bayezid'in etiği bedduası da olabilir. Yavuz tahta çıkmak için babasını tahttan indirip sürgüne yollamıştır ve ardından ona zehirli şerbet göndermiştir. II. Bayezid o şerbeti bilerek içmiştir ve ardından oğlu Yavuz Sultan Selim'e kılıcın keskin, ömrün kısa olsun diye beddua etmiştir. Ve Sultan Selim 8 yıl tahta kalmıştır. Ama 8 yılı 80 yıla sığdıracak kadar Osmanlı topraklarını genişletmiştir. Yavuz Sultan Selim'in ölmeden önceki son sözleri "Süleyman'ım, geliyor musun?" olmuştur.